Mikrofonlardan ve ekipmanlardan bahsederken aslında kayıt kısmına biraz değinmiştik. Kaydımızı almak çok zor bir işlem değil. Biraz önce de bahsettiğim gibi telefonla da alabilirsiniz, bilgisayarla da alabilirsiniz ya da harici bir mikrofonla da alabilirsiniz. Ama önemli olan temiz bir kayıt almak. Yani daha sessiz, daha dışarıdan ses gelmeyen, etkilenmediğiniz bir ortamda bu kayıtları gerçekleştirmek ki dinleyicileriniz de rahat bir şekilde bunları dinleyebilsin. Ondan sonrasında ise iş bunları düzenlemeye ve daha yumuşak, daha dinlenebilir bir hale getirmeye geliyor. Peki bunları nasıl yapacağız? İşte bu videoda da bunlardan bahsedeceğiz. Podcastlerimizi düzenleyebilmek için aslında pek çok kullanabileceğimiz araç var. Ama ben farklı bir yöntemle yapıyorum. Çünkü ben bir video içerik üreticiyim esasında ama podcastlerim de var pek çok farklı kanalda ve çok aslında uzun bir podcast listem de var. Ben genellikle ses dosyasını alıp bunu video düzenleme yaptığım uygulamalardan düzenliyorum. Final Cut üzerinden düzenliyorum ve MP3 formatında ya da WAV formatında dışarıya export ediyorum. Bu şekilde planlayıp paylaşabiliyorum. Ama pek çok kullanılan uygulamalar var. Bunlardan mutlaka bu konuyla alakalı olduğunuz için zaten sizlerin de duydukları var. Mesela bunlar ne olabilir? GarageBand var. Bu sadece macOS için. Audacity var, Descript var, Adobe Audition var, Pro Tools var, Anchor var, Logic Pro X var. Bunun gibi pek çok farklı podcastlerinizi, ses kayıtlarınızı düzenleyebileceğiniz araçlar var. Bunları deneyerek çok kısa tutorial videolarını, yani nasıl kullanılır videolarını izleyerek siz de çok basit bir şekilde seslerinizi düzenleyebilirsiniz. En basit haliyle yine ses formatını aktararak bunu video programından da düzenleyebilirsiniz. Sizin nasıl kolayınıza gelecekse öyle yapmanız en mantıklısıdır. Bunu da bulmanın yolu aslında deneme yanılma yöntemiyle birkaç farklı programı deneyerek, birkaç farklı metodu deneyerek, biraz zaman geçirerek zaten en doğru ve size en kolay gelen programı kendinize bulmuş oluyorsunuz sevgili dostlarım.